Game parkuru oynayacağız.
Ben de varım.
Evet, yine aynı kişi.
Ben şişmanım bu arada. Neyse başlayalım.
Ya basılmadı ki.
Parkur ustanız. Ben önden bastı gidiyorum.
Hemen kesin. Bekleyin beni.
Gidiyorum ben Allahu Ekber dağlarında.
Sen şimdi bir yerde ölürsün.
Evet. Ay öldüm.
Bazenleri tuşa basılmıyor. Bak ne dedim.
Evet.
Videonun ku- Öldüm ya. Videonun sahibini beklesene. Beni niye bek...
Hadi ya. Bir saat gelemiyorsun ki sen.
Ya oğlum. Parkur yeteneğim kötü ya.
Ben parkur ustasıyım.
Bayağıdır parkur oynamıyordum. Hatta envanterimde hiç yok.
Envanter değil o.
Ya işte girdim oyunlarda hiç yok.
Hadi abicim hadi hadi hadi.
Ya tamam, ne bekleme yapıyorum. <laughs> Ben şimdi yine ölürüm.
Senin yüzünden ben öleceğim bu arada.
E videonun sahibine tabii. <laughs> Ya. Popit veriyorum aynı sana.
Oğlum öldüm ya.
Ben de. Bak.
Zormuş.
Dur dur popit yapalım. Ya da
Hadi gidiyorum ben. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
ben yeşilde öldüm.
Aa popit.
Burada da var bende. Aa.
Aha popitlerin üstüne basıyorum ben.
Ben de. Niye ses çıkmıyor bunlardan ya?
Ne diyeyim ben ya. Elimizde bir tane de popit vermişler.
<laughs> Aa, maviler diyecek miydik?
Neredesin sen? Hayır. Ben değilim hepsi. Ben değilim, ölmedim. Yalnız Berat bir saat senin bekleyeceğim ya.
Yo, beni beklemeyeceğim, ben ölmeyeyim. Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak gibi.
Ya on on dakika geçerse kapatırız zaten. Öldüm ben de.
Park
Berat'ın parkur yeteneği çok kötü ya.
dediğim gibi <laughs> hiç oynamıyorum.
Benim daha güzel.
Anca bir iki kere oynamıştım. Bir tanesini arkadaşımla, bir tanesini de yine arkadaşımla. <laughs> Ama farklı.
Oo ben geçiyorum seni bu arada.
Sen burada mı ölmüştün?
Yo ben gidiyorum öyle. Allahu Ekber dağlarında. Seni bekleyeyim mi?
Tabii ki de.
Şurada bekleyeyim bari seni.
Beklemesen de olur, sen bas ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda ne çekelim?
Ne çekelim evet.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bir videomu
Bu arada sen beni geçtin. Ama ben, şimdi ben seninle geçeceğim.
Aa ölmüş.
Ben düştüm az önce.
Ses çok kötü ya. Gelen.
Squid Game.
Sen de kıs ya sesi.
Tamam bekle.
Ta Ay video gelmiyordu da bana geliyor.
Düştüm.
Abo vali ben sana ne fake atmışım. Ne fake atmışım. Ama az önce de
Ya. Git ya.
ben de bastım şu an.
Her an düşeceksin sen.
Kim dedi?
Ben.
Ne yapalım? Düşelim mi?
Evet.
O zaman düşmeyelim. Şimdiden üç dakika oldu videoya. Ben böyle basıyorum vallahi düşmüyorum. Bazı yerleri anlamıyorum. Şu maviye basmayacağım. Ölünüyor mu? Ölünmüyormuş. Ben de boşuna strese girdim. Ben ölmeden basıyorum. Parkur yeteneğim gelişti ya. iki dakikada. <laughs> Ama parkur kolaymış.
Evet.
Ana. He, bitmemiş. Acaba bitince ne, ne veriyorlar?
Ne bileyim ben.
Düştüm.
<gasps> Hayır ya.
Ben de tam da orada düşmüştüm. Nereye gidiyor? <laughs> Düt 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 düt. Ya. Ben de bunları değiliyor, değil, değilmiyor zannettim. Ay değiliyor zannettim. Konuşamıyorum. Türkçemi unuttum. Kesin mavidir. Şimdi yarım saat bekleyelim. Yeşildir. Kırmızıdır. Yeşildir. Mavidir. Aa, kızları kalıplı yapıyorlar, erkekleri zayıf.
Neyse ben kaçar.
Babaya bak be. Sen ölürsün ya, ben seni biliyorum. Aa, bir tane adam burada ölmüş diyecektim. Çok kolay diyecektim. Ben de öldüm ya.
Ben bastım gaza gidiyorum.
Bu arada az önceki yerde belki sen öle, ölebilirsin, zordu çünkü.
Nerede?
Az önce bir yer vardı.
Sen öldüğün yer miydi?
Bekle.
Bunun gibi miydi?
Şunların dışına basar. Kırılmış.
Kırmızıları mı değeceğiz?
Aa, onların farklıymış onlar. Mesela bak bunun bir tanesi kırmızı.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Diğeri yeşil. Bak aklına tut. Kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi.
Ay yere düştüm ya.
Kırmızı, yeşil, mavi. Şu an aklına tut onu.
Kırmızı, yeşil, mami.
Kırmızı, yeşil, mavi. Yeşil.
Yeşil.
Şimdi sen
Mavi.
kırmızı. E ben bunlarda ne yapacağım?
Ya video hemen bitti.
Tamam.
Çok uzun oldu.
Kaç dakika?
Yedi ya.
on dakika bitiyor.
Şşt. Aylin sonuncusu neydi?
Ben direkt atladım sonuncusunda. Yetiştim çünkü.
Düt düt düt. Ya burada kırmızı. Oh. Lao beni bekle.
Yo ben gidiyorum.
Oh. Bir daha parkur çekmesem mi diyorum ya, çok uzun oluyor.
Boşver. Bu arada bu parkur bitmez. Yol çok az kalmış.
Bir de az diye gel. He. Ne kadar kalmış?
on beş dakika sonra aslında biter bu parkur. beş video on beş dakika olur, o zaman biter.
What? Video on beş dakika mı? Şu an yedi dakika.
İşte on beş dakika olunca parkur biter.
Aradan yedi dakika geçmiş. Aylin sen bastın.
Evet. Aa, öldüm. Nazar değdirdin.
<laughs> Adını söyleyen duramıyor ya hayatta.
Hay. Yalnız orada çok büyük fake yapmışlar. Sen orada kesin ölürsün bu arada.
Nerede?
Bekle.
He gördüm seni.
Anlarsın.
Burayı mı diyor? Bir baksana geldim de. Ya benim saçım değiyor. Niye saçım uzun ki burada?
Allah'ım sen burada kesinlikle ölürsün ya.
Ben daha buraya geçemiyorum. Orada ne tüydürüyorum? Bu oradaki adam benden de bot.
Tamam ben geçtim.
Bak değmiyor. Ha, geçti. Ya. Ha kaf. Hadi.
Bu arada benim parkurum bitti kere parkur.
Ya geçemiyorum. Ne kadar bir botum ya.
Az önce beni geçiyordun Baba Pura e, düzeldi diyordun.
Çıkacak şimdi <laughs> oyundan sinirden.
He, öyle yapıyorum zaten. Böyle bir yer bin kere dönüyorum. Geçemiyorum.
Sonra sinirlenip oyundan çıkıyor. O bunlar da koyuyormuş.
Böyle, böyle bir ceset mi olur ya? Ya!
Ben geçeyim mi ben?
Yok. Ben geçerim.
İnşallah. Bugün geçersen sevinirim.
Tut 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 da la la la.
Berat yetişiyorsun bu arada.
Az önceki ben yeri niye yarım saat geçememişim? Kolaymış.
Evet. Yani kolay yerde geçemediyse.
Senin zor dediğin yer neresiydi?
Buz kayan bir yer var. Bu arada benim parkurum bitmek üzere.
Kaygan.
Çok az yer kaldı.
He, sen burayı diyorsun.
He. Orası çok zor. Ben ben yarım saat geçemedim orayı.
Yo, ben tekte bitirdim.
Ben orada yarım saat. Ben koştum çünkü.
<laughs> Ne haber?
Of, öldüm.
Ya aynı yerlere biz bir daha mı geçiyoruz? Adamlar bize kazık atıyor ya. Of.
Ben bitiriyorum.
Videonun bitmesini istiyorum. Aa.
Bu arada benim çok az kaldı. Ben son yerdeyim.
Yalnız video böyle olmayacak he.
Ne?
on bir dakika olmuş.
Tamam, olabilir.
Fazla mı olsun istiyorum?
Yok. Biter zaten şimdi video. Baksana benim benim parkurum bitmek üzere çünkü bit yani şu an benim parkurum bitmesine son bir yer kaldı.
Kendisi bitmiyor bildiğin gibi. Alim bildiğin gibi. Video kendiliğinden bitmiyor. Biz bitiriyoruz.
Evet. Yani bitiririz şimdi.
Aa biliyormuş.
Sen geçersen.
Aa. Hı.
Aha, benim parkurum bitti.
Ciddi misin? Göster.
Bak. Arkadaşlar benim parkurum bitti.
Bana da çok az kaldı.
Ve geçtim.
Aa, aa, oh, bana bayağı var.
Bitirdim.
Ben az önce baktığımda kuzenim burada buradaydı ve beş dakika sonra falan geçti. Ben de ölmeden geçersem beş dakikaya geçerim diyorum. Ve on iki
Bak seninki de az kalmış.
Şu an beni izliyor. Yapacak bir şey bulamadı.
Giyeyim de belki ben de jacuzzi'de durayım. Aa bak ne yapacağım şimdi sana.
Tamam, çok az kaldı benim bitirmeme.
Aha hız şeyleri.
<clears throat>
Yanına fişek hızıyla geleyim mi?
Arkadaşlar dedim mi bilmiyorum. Unutkanım. Ee, bir önceki videoda dediğim gibi e, bir önceki mi olacak, bir sonraki mi olacak bilemiyorum. Da kafam karıştı. Ne diyeceğimi unuttum, boşver.
Arkadaşlar bu arada benim yine bak yine söylüyorum. Benim adım Mu I B Q. Berat'ınki de
Bu ne ya?
sana görüyorsunuz orada.
Bu ne ya?
Berat'ınki de Bay Berat.
Bu ne?
<laughs> Berat.
Ya. Şimdi geri iniyoruz.
Aa geçmiş Berat.
Hadi inşallah şimdi bitecek. Ya.
Kazanınca da böyle yerler var. Ben geçeyim mi?
Ya yok.
Geçtin zaten inşallah.
Bekle, sal. Sal.
Oğlum yine aynısı olacak.
Ben de buradan yaparım.
Evet işte mantık, akıl var, mantık var.
Ha, var bizde.
Hadi orayı da geç bitsin.